Köklü sayılarda bölme işlemi ve çarpma işlemi içeren bir soru. Köklü sayılarda bölme yaparken kökün içindekiler kendi arasında bölünür, kökün dışındakiler kendi arasında bölünür. Pay kısmından başlayalım. Kök 24 bölü kök 3'ten başlayalım. Kök 24'ü kök 3'e böleceğim. Artık ortak payda da yazabilirim bunu. Bölersem kök 8 yapmış oldu. Payda kısmına bakıyorum. Burada da köklü sayılarda çarpma işlemi var. Katsayısı olmayana 1 yazdım. Kökün dışındakiler kendi arasında, kökün içindekiler kendi arasında çarpılacaktır. 2 kök 8 çarpı 2'den 2 kök 16 yapmış oldu. Şimdi buradaki düzenlemeleri yapalım. 8'in içindeki karesel çarpan 4 çarpı 2'dir. 4 dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 2 bölü 16 dışarı 4 olarak çıkar. 4 çarpı 4 16 olduğu için 2 çarpı 4 sadeleştirirsek kökün dışındakileri artık kök 2 bölü 4 olarak bulmuş olduk. Diğer soruya geçtim. Köklü sayılarda yine sıralama var burada da işlemlerimizi yapalım. Şimdi birinci işlemimi yaparken şuna dikkat etmem gerekiyor. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam kök 2 ile kök 4 dışarı ne çıktı? 2. O zaman kök 2 çarpı kök 2'ye direkt 2 yazabilirim. A sayısını bulursam 1 bölü kök 2'nin karesi demek. 1 bölü kök 2 çarpı 1 bölü kök 2 demektir. Çarparsam da bunları 1 bölü 2 olarak yazabilirim. B sayısını yazarsam kök 2 bölü 3'ün karesi eşittir. Kök 2 bölü 3 çarpı kök 2 bölü 3 eşittir. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2, 3 kere 3 9 yazdım. C sayısına bakarsam kök 3 bölü 2'nin karesini buluyorum. Kök 3 bölü 2 çarpı kök 3 bölü 2. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3. 2 kere 2 4. Buradaki kesirleri sıralamamız gerekiyor. Ama bu kesirleri sıralarken ne yapacağız? Payda eşitlemeye gitmeyeceğiz. Çünkü bunların içerisinde bir yarım var. Yarım, yarımdan az, yarımdan fazla. O zaman C en büyüktür. A yarımdı. En küçük de yarımdan az olan B olacaktır. Cevap A seçeneği. Bir sonraki soruya geçtim. Köklü sayılarda bölme ve çarpma işlemi var elimizde. Ne yapacağız? Yine bu işlemin sonucunun bir tam sayı olmasını istiyor. Demek ki yukarıdaki çarpmaları yaptığımızda kökler sadeleşiyor, katsayılar sadeleşiyor. Payda da hiçbir şey kalmıyor olması gerekiyor. O zaman kökün dışındakileri kendi arasında, kökün içindekileri kendi arasında çarpalım.
4 çarpı 2 kökün dışındakiler, içindekiler de 15 çarpı 5 var. Şimdi 15 ile 5'i çarpıp sonra kök dışına çıkarmakla uğraşma. 15'in içerisinde 5 çarpanı var. 3 çarpı 5. 2 tane 5 çarpanı dışarı, bir tane 5 olarak çıktı. O zaman 4 çarpı 2 vardı. Bir tane de 5 geldi. İçeride kim kaldı? 3 tek başına kaldı. Çarparsam 40 kök 3. Var olan sayının 40 kök 3 ile sadeleşebilmesi lazım. Kök 3'lü olduğuna göre 12 üzerinden gidelim. Kök 12 ifadesinde 4 çarpı 3 yani 2 kök 3'tür bu. 40 kök 3'ü ben 2 kök 3'e bölersem sadeleştirdiğimde 20 kaldı. Ve sonuç bir tam sayı oldu. Cevap C seçeneği. Dördüncü soruya geçtim. Köklü sayılarda kökün içerisinde toplama işlemi var. İlk olarak bu kökün içerisindeki işlemi yapmadan kökün dışarısına çıkartamayız. Burada ne yapmam lazım? 4 tane 4 üzeri 2'yi topluyorum. Aynı sayıları toplarken kısaca çarpma kullanabilirim. 4 tane karekökümü açtım. 4 tane 4 üzeri 2 bölü. Diğerine bakıyorum. Üssü 1. Üslü sayılarda çarpma işlemi. Ne yaparım? Üsleri toplarım. 1 artı 3 artı 4 olarak yazdık. Bu da ne oldu? 4 dışarı 2 olarak çıktı. 4 üzeri 2 de 4 olarak çıktı. Burası da 2 üzeri 8 mi? 2 üzeri 8 de dışarı çıkarken üssü 2'ye bölünür. 2 üzeri 4 olarak çıktı. Düzenlersek 8 bölü 16'dan 1 bölü 2 olarak sonucu buluruz. Beşinci soruya bakalım. Şimdi bu soruyu çözerken de 12 kök 6 sayısı 6 kök 12 sayısının kaç katıdır diyor. Bir sayı bir sayının kaç katıdır? 12 6'nın kaç katıdır? 2 katıdır. Bunu bulmak için bölme yapıyoruz. Aynı şeyi burada da yapıyorum. 12 kök 6'yı neye bölüyorum? 6 kök 12'ye bölüyorum. Kökün dışındakileri kendi arasında böldüm. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 2. Kökün içindekileri kendi arasında böldüm. Kök 6'ya böldüm 1, kök 6'ya böldüm. Kök 2 yapmış oldu. Yani 1 bölü 2 bölü özür dilerim. 2 bölü kök 2 olarak sonucu bulduk. Bakıyoruz şıklarda böyle bir şey yok. Paydayı kökten kurtarmaya çalışıyoruz. Kökten kurtarmak için 2 ile kök 2 ile genişletiyorum. 2 kök 2 bölü kök 2 çarpı kök 2 olarak sonucu bulmuş olduk. Bakın çocuklar, burada bir sayıyı kök 2 ile genişlettiğimizde sayının görünüşü değişir ama değeri değişmez. Çünkü kök 2'ler sadeleşebiliyor. Ama görüntü neye dönüştü?
2 kök 2 bölü 2'ye dönüştü. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2 olur. İkiler sadeleşir. Kök 2 olarak sonucu bulmuş olduk. Bir sonraki soruya geçiyorum. Şimdi bir A sayısı var diye düşünün. Bu A sayısını ne yapacağız? 28 bölü 23'e böleceğiz ve 42 bölü 5'e böleceğiz. A bölü 28 bölü 23 demek. Bu sayıyı 28 bölü 20, birinciyi aynen yazdım. A'yı aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. 23 bölü 28 ile çarpmak demektir. Yani A çarpı 23 bölü 28 yazarsam sayıyı 28'e bölmüş oluyorum. Peki aynı A sayısını 42 bölü 5'e bölmek demek. Birinciyi aynen yazdım. Ters çevirip çarparsam 5 bölü 42. Ne oldu? A çarpı 5 bölü 42 yaptı. Bu sayıyı ne yapmam gerekiyor? 42'ye bölmem gerekiyor. Şimdi buradaki işleme baktığımızda 28 ve 42'nin neyini almam gerekecektir? Ekoku. A sayısı hem 28'e hem 42'ye bölünebilen bir sayı. 28 ve 42'nin ekokunu alırsak 28, 40, 42, 48 yazmışım. 42'nin ekokunu alırsak bakıyorum ikisi birlikte 7'ye bölünür. 7'ye böldüm 4, 7'ye böldüm 6. İkisi birlikte 2'ye bölünür. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1. Ekok alma işleminde bakın çocuklar illa en küçük asal çarpandan başlamak zorunda değilsin. Ya da direkt bunlar 14'e bölünür de diyebilirsin. Yani bölünebilen sayıyla başlayabilirsin ikisini birlikte. Bundan sonra buradaki buldukların hepsini çarparsın. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 7 toplam çarpımlarımız 84 olarak çıkacaktır. Bir sonraki soruya geçtim. Kütleleri 30, 45, 60 kilogram olan 3 torba şeker hiç artmadan torbalara eşit olarak paylaştırılmak isteniyor. Bu iş için en az kaç torba gerekir? Şimdi bakın kütleler 30, 45, 60 eşit paylaştırıyoruz. Paylaştırma, bölme yapacağız. Yani EBOB bulacağız. Ve en az dediğine göre en büyük ortak bölenini bulmamız gerekiyor. Yani EBOB 30, 45, 60. Bunların EBOB'u 30, 45, 60. İkisi de 15'in katıdır. 15'e böldüğümüzde 30'u ne alacaktır? 2 tane. 45'i 15'e böldüğümüzde 3 tane. 60'ı 15'e böldüğümüzde 4 tane torba oluşacaktır. Bunların toplamları, toplam torba sayısını soruyor bize. 9 tane torba oluşmuş oldu.
Yani 30, 45, 60'ın EBOB'u kaç olduğunu göremiyorsan 2'ye böldüm. 15, 45, 30. Şimdi bakıyorum yine 2'ye böldüm. 15, 45, 15. Bunların hepsi 15'e bölünür diyebilirsin. 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 3, 15'e böldüm 1. O zaman EBOB'umuz 15'tir de diyebilirsin. Sonraki soruya geçtim. İki sayının ekoku verilmiş. 20 ile 40'ın ekoku kaçtır? Sayılar birbirinin katıysa ekok bu sayılardan büyük olan sayıdır. Büyük olan sayı 40'tır. 20 ve 40'ın ekokunu bulmak istediğimizde ikisi birden 20'ye bölünür. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 1, çarparsam 40. Daha uzun uzun yap. 20, 40'ın ekokunu bulmak istediğinde 2'ye bölünür 10, 20, 2'ye bölünür 5, 10, 2'ye bölünür 5, 5, 5'e bölünür 1, 1. Buradakileri çarparsan 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5'ten yine sonucu 40 olarak bulacaksın. Şimdi burada bu işlem uzun. Bu bir kısası. En kısası da sayılar birbirinin katıysa ekok büyük sayıdır demektir. En kısası. 8, 9. soruya geçtim. Çarpanlarından bazıları verilen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakalım. Şimdi bu sayıda 2 çarpanı var, 3 çarpanı var, 6 var, 36 var, 99 var. Bir kere 2 çarpanı varsa sayı çift sayı olmalı. D şıkkı kesinlikle olamaz. 3 çarpanı varsa rakam 3'e bölünebiliyor olması demektir. Rakamları toplamı ne olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor. 3 veya 3'ün katı olması gerekiyor. 6 çarpanı varsa hem 2'ye hem 3'e bölünmesi gerekiyor. 36 çarpanı varsa 36'nın aralarında asal 2 tane çarpanı kim var? 9 ve 4 var. Bu sayının hem 9'a hem 4'e bölünebilmesi gerekiyor. 99 çarpanı varsa bu sayının 9 ve 11'e bölünebilmesi gerekiyor. O zaman bir 9 çarpanı olduğuna göre rakamları toplamı 9'un katı olmalı. 9'un katı olmayan bir tek bu var. Bu da 9. B şıkkı da ve C şıkkı da rakamların toplamının 9 olduğunu görüyoruz. O zaman 11 çarpanına bakacağız. 11 çarpanını bulabilmek için 396'yı bakalım 11'e bölünüyor mu? 3 kere var. 33 çıkarttık 6, 66'da 6 kere var. 36 aynen bölünüyor. Cevap B şıkkı. 10. soruya baktık. EBOB, EKOK toplamlı sorularımız.
Şimdi iki sayının 24 ile 36'nın EBOB'u kaçtır? Direkt 24 36 EBOB'u 12'dir diye birçoğunuz görüyordur. Ya da 24 12 sayılar birbirinin katıysa ekok büyük sayıdır. Bunun direkt ekokuna 24 diyebiliriz. Ama 24 ve 36'nın EBOB'unu uzun uzun hesaplayalım. Bakıyorum ikisi birlikte 2'ye bölünür. 2'ye bölünenlere yıldız attık. Yıldızlı pek iyi kazandılar. 12, 36'yı 2'ye bölersem 18. Tekrar 2'ye bölünür. 2'ye böldük 6, 2'ye böldük 9. İkisi birlikte 2'ye bölünmüyor ama ikisi birlikte 3'e bölünür. 3'e böldüğümüzde 2, 3'e böldük 3. Artık bulduğumuz sonuçlar aralarında asal mı? O zaman bunları çarparsak 2 çarpı 2 çarpı 3 yıldızlıları çarptığımızda EBOB'unun 12 olduğunu bulduk. Toplamları da ne yapmış oldu? 36 yaptı. Bir sonraki soruya geçtim. Dikdörtgenin alanından üçgenin alanı çıkartılmış. Dikdörtgenin alanından üçgenin alanını çıkartırken yapacağımız işlemlere bakalım. Dikdörtgenin alanını bulmak için 4 üzeri 3 ile 2 üzeri 3'ü çarptım. Şimdi bu üslü iki tane üslü sayı çarpılıyor. Bunların tabanları farklı ama üsleri aynı. O zaman 4 çarpı 2'nin 3. kuvveti dersem 8'in 3. kuvveti yaptı. Bu dikdörtgenin alanı. Gelelim üçgenin alanını bulmaya. Burada bir dik üçgen var. Yükseklik her türlü bellidir. Tabanı 2 kabul edersem yükseklik F köşesinden indirilen kısım olacağına göre 2 çarpı 2 üzeri 2 bölü 2 yaptığımızda taban çarpı yükseklik bölü 2. 2 üzeri 2 yaptı. Yani 8 üzeri 3'ten dikdörtgenin alanından üçgenin alanını çıkarttık. Cevap B seçeneği. 12. soruya bakalım. Üslü sayılarda toplama, aynı üslü sayıları toplarken aynı sayıları toplamanın kısa yolu çarpma işlemidir. 4 tane 8 üzeri 3'e topluyorsam ben 4 çarpı 8 üzeri 3 diyebilirim. 4 tane 4 üzeri 4'ü topluyorsam 4 çarpı 4 üzeri 4 diyebilirim. Bu 4'ler sadeleşti. Bakalım 8 demek 2'nin 3. kuvvetiydi. 2'nin 3. kuvvetinin 3. kuvveti. 2'nin 2. kuvvetinin 4. kuvveti. Üssünün üssü üsler çarpılır. 2 üzeri 9 bölü üssünün üssü üsler çarpılır. 2 üzeri 8. 2 üzeri 9 artı 8'i yukarı gönderiyorum. Tabanlar aynı. Üsler çıkartılacak. 9 eksi 8'den 2 üzeri 1. O da cevap 2 çıktı.
13'e geldiğimizde burada soruda çok net gözükmemiş ama bir örüntü var. Bu örüntüde şöyle bir şey var. Örüntüyü bir resimlendirelim, görelim. Şimdi burada 25, 5, 1. Burada yuvarlak için gelmesi gereken bir sayı var. Sonra burada üçgenin eksi birinci kuvveti var. Kare için gelmesi gereken bir sayı var. Bir de 1 bölü yıldız var. Peki bu örüntüde neye göre yerleştireceğiz? 25, 5 üzeri 2, 5, 5 üzeri 1, 1, 5 üzeri 0. O zaman bir sonraki ifade yuvarlak içinde gelecektir. 5 üzeri eksi 1. 5 üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü 5'tir. Yuvarlak 1 bölü 5 olan sadece A seçeneği var. Cevap A dedik. Diğerlerine bakmıyoruz bile. 14'e bakalım. 5 üzeri eksi 5 eşittir x çarpı x çarpı x çarpı x. Burada 5 tane x'in çarpımı var. O zaman yapacağımız şey nedir? Bu da x üzeri 5 midir? Peki ben bunu düzenlersem, üssü pozitif hale getirmek istesem 1 bölü 5'in 5. kuvveti demiş oluruz. X üzeri 5. Buna göre x ne olacaktır? 1 bölü 5. 15. soruya baktım. Yine üslü sayılarda bölme işlemi. Bölme işlemini yapabilmem için tabanların aynı olması gerekir. Tabanlar aynı cinsten yazılabiliyor. Hepsi de 2'nin kuvveti cinsinden yazılır. 4 demek 2'nin ikinci kuvveti demek. 2'nin ikinci kuvvetinin 7. kuvvetini bulduk. 2'nin 10. kuvveti. Üssünün üssü üsler çarpılır. 2 üzeri 14 yapmış oldu. Bölü 2 üzeri 10. Şimdi tabanlar aynı. Üsleri çıkartacağız. Üsleri çıkartmak yerine ben şunu yapıyorum. Aşağıdaki üssü yukarı işaretini değiştirerek gönder. Eksi 10. Yani 2 üzeri 14'ten 10 çıkartırsak ne kaldı? 2 üzeri 4 kaldı. B seçeneği. 16. soruya bakalım. Yine üslü sayılarda bölme işlemi var. Tabanları aynı cinsten yazmamız gerekecektir. 8'i gördüğünde hemen 2'nin 3. kuvveti olduğunu bilmelisin.
Bakalım. 1 bölü 2'nin 3. kuvvetinin 3. kuvveti bölü 4 de 2'nin 2. kuvvetidir. 2'nin 2. kuvvetinin eksi 6. kuvveti olarak yazdım. Şimdi şu 1 bölüden kurtulursam pay ve paydanın yerini yer değiştirdiğimde üssün işaretini değiştiririm. Yani 2 üzeri 3'ün eksi 3. kuvveti bölü 2 üzeri 2'nin eksi 6. kuvveti. Tabanlar üssünün üssü, üsler çarpılır. Şunları çarpacağız. Ve tekrar yazıyorum. 2 üzeri eksi 3 ile 3'ü çarparsam eksi 9 yaptı bölü. Burası da 2 üzeri eksi 12 yapmış oldu. Bakın üslü sayılarda bölme işlemi. Tabanlar aynı. Üsler çıkartılır. Yukarıdakinin üstünden aşağıdakinin üssü çıkartılır. Şurada şunu yapıyorum. Eksi 12'yi yukarı gönderiyorum ama işaretini değiştirerek artı 12. Yani aslında çıkartma işlemi yapmış olurum. 2 üzeri 9 eksi eksi 12 eşittir 2 üzeri eksi 9 artı 12 yapacaktır. Bak ben de zaten artı 12 haline getirmiş oldum. Bu da nedir? 2 üzeri 3'tür. A seçeneği. 17. soruya geldim. Hangisine eşit olamaz? Çok büyük ve çok küçük sayılarda işlem yaparken yapacağımız şeye bakalım. Direkt doğru cevabı anlatmak istiyorum. Eşit olamaz diyor. Şimdi 4,9 çarpı 10 üzeri eksi 6 ifadesinde şu C şıkkına bakalım. 0,049 haline getirmesi demek. Bakın virgülümüz buradaydı. Virgül 1, 2 basamak ne oldu? Yer değiştirdi. Sola kaydı. Yani sayı 2 basamak küçülürken üssün 2 basamak büyümesi gerekirdi. 10 üzeri eksi 4 olması gerekirdi. Eksi 3 demiş. C şıkkı olamaz. Diğerlerinde aynı metodu kullanarak doğru olduğunu görebilirsiniz. 18. soruya geldik. Şimdi burada kesirlerde toplama işlemi var. Sonrasında da yapacağımız şey üslü sayılardaki işlem özelliklerini kullanmak. Şimdi baktığımızda 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü toplayacağız. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3'ü toplayacağız. Sonra bunun eksi 1. kuvvetini alacağız. Bu toplamayı yapabilmem için payda eşitlemem lazım. Payda eşitlemeden olmaz. Ben olsam şıklara 5'i de eklerdim. Birçok öğrencimiz 5'e atlar. Çünkü 1 bölü 2 ters çevirir 2 der. 1 bölü 3'ü ters çevirir 3 der. Toplar 5. Ama yok öyle bir dünya.
1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ün toplamını bulmamız gerekiyor. Sonra eksi birinci kuvvetini bulacağız. Yani 3 bölü 6 artı 2 bölü 6'nın eksi birinci kuvveti. 5 bölü 6'nın eksi birinci kuvveti. Bakın 5 bölü 6 pozitif bir sayı. Pozitif sayıların sonucu her zaman pozitiftir. C ve B olamaz. Sadece eksi, üssünün eksi olması sayının işaretini etkilemez. Pay ve paydanın yerini etkiler. Bu da 6 bölü 5'tir. Pay ve payda yer değiştirir. Cevap Denizli. Bir sonraki soruya geldim. Hangisi doğrudur? Yine bilimsel gösterim sorusu. Bilimsel gösterimde sayı yazabilmem için sayının tam kısmının, yani onun önündeki katsayının tam kısmının sıfır hariç rakam olması gerekir. Sıfır hariç rakam haline getirmek için 1, 2 basamak sayıyı küçültürsem üssü 2 basamak arttırmam gerekiyor. Arttırırsam eksi 33 artı 2 eksi 31 yapar. Bu yanlış. Protona geldim. 1, 2, 3 basamak sayıyı küçülttüm. Sayıyı 3 basamak küçültürsem üssü 3 basamak arttırmam gerekir. Eksi 29 artı 3 eksi 36 değildir. Eksi 26'dır. Nötrona gelirsek sayıyı 1, 2, 3 basamak küçültürsek üssü 3 basamak arttırdık. Eksi 30 artı 3 eksi 20'dir. Eksi 27'dir. Cevap C şıkkı doğru. Doğruyu soruyor zaten. Son sorumuz. Son soruyu çözerken 4 üzeri x'lerden 4 tane var. Toplama var. Toplama yapıyorken bunu kısaca çarpma olarak nasıl yazıyoruz? Toplamanın kısa yolu çarpmadır. 4 çarpı 4 üzeri x olarak yazarız. Düzenlersek bunu da bu da 4 üzeri 1'dir. 4 üzeri x artı 1 olarak pay kısmını bulduk. Paydaya bakalım. 4 üzeri x'ler çarpılıyor. 4 üzeri x'lerden 4 tane var. 4 üzeri 4x yapacaktır. Bu da paydamız 4 üzeri 4x eşittir. 256 da 4'ün 4. kuvvetidir. Yani 2'nin 8. kuvveti. 2'nin 2. kuvvetinin 8. 4. kuvveti. 2 kere 4 8. Yani 4'ün 4. kuvveti. Düzenlersek bunu yukarı gönderirsem eksi 3 olarak 4x olarak geçti. 4 üzeri x artı 1 eksi 4x eşittir 4 üzeri 4 yaptı. Tabanlar aynı, üstlerin de eşit olması gerekir. X artı 1 eksi 4x eşittir 4'müş. Düzenleyelim. Eksi 3x artı 1 eşittir 4. Artı 1'i diğer tarafa attım. Eksi 1. Eksi 3x eşittir 3 yaptı. Çarpmanın tersi bölme. Eksi 3'e böldüm. X eşittir eksi 1. Bakın atlayacağın A şıkkı. Ama bize diyor ki x'in 100. kuvveti.
X'in 100. kuvvetini bulmak demek, eksi 1'in 100. kuvveti parantez üstüne almamız gerekiyor. Eksi 1'in 100. kuvveti üssü çift sayısı sonuç artı çıkacaktır. Cevap artı 1'dir.